Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte müthiş bir temizlik, e, ev tasarlama oyunu oynayacağız. Arkadaşlar çaktırmayın, bu evler o kadar pis ki aramızda kalsın. Yani kimseye söylemeyin. Öyle diyelim. Arkadaşlar şimdi ben kendi evimdeyim ve size bahçemi göstermek istiyorum. Burada çok mu çok sevdiğim çiçeklerim var. Çok güzel ki böyle yanlara koydum. Sonra burada bir tane yer değirmeni mi deniyordu? Böyle dönen çok güzel ama çok güzel bir şey olan süs. O kadar güzel ki bayılıyorum. Çok hoşuma gitti. Burada ay ben bunlara bayılıyorum. Çok tatlılar. Burada çiçeklerim var. Burası da arkadaşlar şöyle bakın, bu arada evlerimi boyadım böyle yanlarını. Çok güzel. Aa, ben burayı boyamayı unutmuşum. O aklımıza kalsın. Evim buradan böyle gözüküyor. Aa, çiçeklerimi sulamayı unutmuşum. Hemen sulayalım. Arkadaşlar burası benim aslında of ofisim. Hemen gidiyorum. Bu arada arkadaşlar hazır olun. Çünkü gözleriniz şenlik edecek. Bir, iki, üç. Ta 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 tam. Arkadaşlar güzel mi güzel çiçeklerimi size göstermek istiyorum. Burada ikili bir e, kaktüsüm var. Burada çok güzel bir çiçeğim var. Burada çiçekler vardı ama bunlar pek güzel değildi. Onları o yüzden aldım. Burada da çok güzel bir tanemiz var. Şimdi hemen sularımızı sıkalım. Hemen. Ay çok güzeller ya. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Siz de benim gibi çiçek seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ya çok tatlısınız ya. Ben bu arada çiçeklerle konuşmayı çok severim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi on tane bitki sulama görevi verdi bu ee, tamirci. İşte başkanımız neyse, çok seviyoruz seni. Şimdi devam ede bastık. on tane çiçek sulamamız gerekiyor. Ve bir tanecik bunu verdi. Yani bu ne işe yarıyor? Bir tane benim ne işime yarayacak? Ama gene de teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada telefonumuz çaldı. Özür dileriz. Demin bir küçük bir ara oldu. Telefonumuz çaldı. Arkadaşlar böyle de yatak odam var. Tuvaletimi de size göstereyim. Ondan sonra temizliğimize başlayacağız bu şekilde. Arkadaşlar bu arada birazcık rahatsızım. Birazcık hastayım. Kusuruma bakmayın. Sesim biraz o yüzden böyle çıkıyor. O zaman arkadaşlar şurada sol yukarıda tablet diye bir şey var. Ona hemen basıyoruz. Oradan posta kutusuna basıyoruz ve burada görevlerimiz var gördüğünüz gibi. Ben buradan şu ön üsttekine bastım. Ödülümüz beş bin lira ve e, onun bahçesini temizleyeceğiz. Evini temizleyeceğiz. Yapacağız bu şekilde. Hadi bakalım arkadaşlar, giriyoruz. Hakkınıza giriyoruz arkadaşlar. Bastık. Evet, yükleniyor.
Yükleniyor. Yüklen artık. Yüklen. Arkadaşlar sinirleniyorum. Heh, çok şükür ya. Evet, başlangıç paketimizi. Ay. Tövbe biz. Arkadaşlar geri, çık geri çıkalım. Geri çıkalım. Ee, geri çıkamıyor muyuz? Ay burası ne ya? Sen burada nasıl yaşıyorsun? İğrenç. Arkadaşlar bu arada en, ay söyleyemiyorum. O kadar pis ki. En altta çöpleri al yazıyor. O bizim görevimiz. Hemen çöpleri alalım. Şöyle alıyoruz. Ay sen burada nasıl yaşadın ya? Arkadaşlar böyle bir yerde yaşayamam asla diyenler videoyu beğensin. Yani ben de asla yaşayamam. Evet alıyoruz. Ne bunlar? Odun mu? Bir şeyler. Bunları falan alıyoruz. Evimiz de bayağı, bahçemiz de bayağı iyiymiş. Burada çöp yok. Hemen şöyle arkalara gidiyoruz. Burada çocuk, çok fazla çocuk yaşıyor herhalde ya. Ay çünkü burayı en çok çocuk dağıtabilir. Evet evet çocuk yaşıyor burada. Hemen şuradan tuğlaları falan da alıyoruz. Toprak artık neyse bunlar da tam bilemedim. Evet şöyle. Bu arada arkadaşlar sizinle uzun zamandır video çekemiyorum. Çok özür dilerim. Sizleri çok fazla özledim. Beni özlediyseniz kırmızı kalp koymayı unutmayın. Ya biraz hızlı alamıyor muyuz? Eller. Biraz daha hızlı alamaz mıyız? Eller. Alamıyormuşuz galiba arkadaşlar. Evde güzelmiş bu arada. Evin içine bir baka... Çok güzel gözükmüyor. Evin içine gireceğiz mi bilmiyorum. Oy. Oy. Yeri aldım. Yeri aldım. Bu ne ya? Yeri ilk defa alıyorum. Ya, ee, tamamdır. Yeri bir daha almamaya karar verdim. Şimdi başka çöp var mı ya? Çöp bulamıyorum. Arkadaşlar çok bir şey bulamadık şu an. Tam beş tane kaldı. Şöyle bir küçükler etrafa bakacağım. Şunun arkasına falan bakayım. Şöyle. Aa burada bir tane kedi mi? Kuzu mu? Burada biri var. Merhaba. Şöyle bakıyoruz. Aa çok güzel. Çok tatlı. Galiba kedileri var. Bebekler falan her yerde ya. Ha şu çöp mü acaba? Bunu çöp mü olarak sayacak? Aa evet. Çok güzel, dört tane kaldı. Şöyle lastikleri mi çöpe atacağız acaba? Bakalım. Aa evet. Aa bir tane daha lastik. E, çok güzel. Aa bakın burada da bir şeyler var. Şöyle aldık. Çok güzel. Aa, şurada da bir tane kalmış. Demin buradan geldik ama bunu görmemişiz. Tamamdır. Çöpü dışarıya alma görevimiz bitti. Oy. Seçilen parçaları galiba satacağız. Arkadaşlar buna karlıyız çünkü fiyat bize geliyor. Para bize geliyor. Neyse evet. Şu an kırk dokuz binim var ama gittikçe yükseliyor. O kırk sekiz tane şey satacağız. Bayağı biz bundan bin, bayağı bir on bin çıkartırız herhalde ya. Bir on bin alırız biz bunlardan değil mi arkadaşlar? Tahminlerinizi şu an yazın. Evet alıyoruz. Al, al, al bitmeyecek bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar galiba bitmek bilmeyecek. Ben biraz bunları eksilteyim. Hakkını bir şey verecek bana. Aa, üç tane bu iyi. Ben gene bunları birazcık eksilteyim, sonra size geri döneceğim. Arkadaşlar iki kaldı. Burada bir tane varmış. Bunu nasıl görmedim bilmiyorum. Bu arada nasıl yaptığımı anlatayım. Şu gördüğünüz noktayı çiçeğin üstüne getiriyorsunuz. Sonra herhangi bir yere tıklıyorsunuz. Kendiliğinden alıyor. Sonra burada bir tane var. Hemen. Bu arada yukarıda erken bitir diye bir şey çıktı. Ben istemiyorum. Ay elli yedi bin oldu. kırk sekiz binlik elli yedi bin oldu. Seçilen parçaları ayarlar diyor. Burada bir tane seçilen parçamız var. Bunu bu sanırım böyle koltuk. Güzel bir koltuk. Bunu biraz şöyle yapalım. Ay, çok güzel oldu. Bence güzel oldu. Kirleri temizle. Hemen temizleyelim. Yerler ne pis. Sen nasıl ne döktün, ne içtin, ne döktün, nasıl bir şey bu? Senin çocukların böyle döktüğünü sen nasıl temizlemedin? Nasıl böyle bekledin yani? Anlamıyorum, anlamadım ben. Bu şeyi ben hiç anlamadım. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada burada bir kir var ama bunu alamıyorum. Bakalım bu bel- belki değildir. Başka ben hemen bakacağım arkadaşlar. Sonra geri size döneceğim. Arkadaşlar ben bunu yaptım. Şekilli ay, ay çok tatlı ya. Ya siz de benim gibi böyle çok çiçek seviyor musun? Oh! İşte tamam, çok güzel. E, çok iyi. Ben beş bin liramı da alırım giderim. Hem on tane para vererek yedi bin lira alabilirim. Ya da beş tane vererek altı bin lira veririm. Ben bunları istemiyorum arkadaşlar. Bayağı bir param var çünkü. Ee, devam et. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ofisimize dönüyoruz. Ay çok mutlu oldum. Bayağı iyi. Yani o kadar iyi olduk şu an benim için. Bayağı bir para kazandık. Şu an e, oyunumuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şöyle size bir kere daha evimi tanıtayım, göstereyim. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bye bye. Kalpler seviliyorsunuz.